Kuantum düşünce tekniği nedir? Bilinçaltında yer alan kök inançları fark etmek ve dönüştürmek neden önemlidir? Ego nedir? Günlük yaşantımızda karar alma süreçlerini ve ilişkilerimizi nasıl etkiler? Kuantum düşünce tekniği ile ilgili detaylı bilgilerle kişisel gelişim uzmanı Anıl Şehirlioğlu az sonra Konuştukça da.
Kişisel gelişim uzmanı Anıl Şehirlioğlu stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Anıl Hanım.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Hoş geldiniz Anıl Hanım.
Hoş bulduk İlhan Bey.
Merhabalar.
En sevdiğim konular hocam benim böyle kuantum düşünce tekniği değil mi?
Evet, seversin.
Ee, öncelikle bu alanı ne kadar zaman önce seçtiniz, nasıl karar verdiniz?
iki bin sekiz yılından beri kuantum dünyasının içindeyim. iki bin sekiz yılı benim hayatımda bir uyanış zamanıydı. Çünkü her şeyin aynı anda kaosa döndüğü bir yıldı.
Neden? iki bin sekiz.
Yani ondan öncesinde de çocukluğum, gençliğim hep aile içi işte travmalar, bir takım olaylarla gerçekten zorlu bir süreçte geçti. Ama hani iki bin sekiz yılında evlilik oldu. İşte evlilik hayatına başladıktan sonra aslında ne kadar bilinçaltındaki o anne baba ilişkisinden aldıklarımı hiç farkında olmadan eşime yansıttığımı fark ettim. Ee, aynı dönem böyle bir sürü sağlık kuruluşuna başvursam da çözemediğim bir sağlık sorunu yaşadım. E, para olarak da hep böyle kıtı kıtına işte maaşlarla geçindirmeye çalışıyoruz, sürekli açık veriyoruz falan. Yani böyle her şeyin karıştığı ve ben e, mutsuzluğumu böyle ilan ettiğim ama çözüm de bulamadığım bir dönemde kuantum kitaplarıyla tanıştım. Akabinde kendimi hemen birdenbire kuantum eğitiminde buldum. E, ve sonra orada öğrendiklerimi kendi üzerimde uygulaya uygulaya gördüm ki kişinin hayatı değişebiliyormuş. Çünkü ben inanamıyordum.
Tam benim sevdiğim konular şu an.
Yani hani böyle geçmişimde bu kadar acı deneyimler olan birinin mutlu olabileceğine açıkçası, mutlu bir ilişkisi olabileceğine çok da inanmıyormuşum. O zaman anladım. Ama gördüm ki sağlık sorunum da dönüştü. Eşimle de işte kaç yıldır hala evliyiz, bir evladımız var.
Ay çok güzel.
Ee, tabii ki bir anda değil ama hani adım adım bu yolda emek verdiğinizde, kendi bilinçaltınızı dönüştürdüğünüzde e, yazılımınız dönüşüyor ve hayattan aldığınız ürünler de yaşadıklarınız da anda dönüşmeye başlıyor.
Ya çok güzel bir örneksiniz. Neden? Çünkü günümüz e, maalesef hayat şartları, yaşadığımız travmalar, işte sosyal, ekonomik bir sürü bir sürü neden var. Kişiler en kolayını, en dipte yaşamayı, belki hayatlarını sonlandırmayı, ne bileyim belki birilerine zarar vermeyi ya da kişilik bozukluğu bir sürü bir sürü olumsuz sonucu olabilir.
Evet. Evet. Evet.
Ama siz mesela bundan kendinize fayda sağlayarak çıkmışsınız. O yüzden mesela kuantumu insanlar merak edecek şimdi.
Kesinlikle öyle.
O zaman size bu kadar fayda sağladıysa bizde de var aynı sorunlar.
Evet.
Biz nasıl faydalanabiliriz? Nedir bu kuantum?
Tabii zaten ben bunu yaşayınca bütün işi gücü mesleği bıraktım. Ee, tamamen bu alana geçtim.
Hı hı.
İşte şu anda iki bin on birden beri kendi akademim var ve on iki kişilik bir kadroyla çalışıyorum.
Ee, şimdi kuantum aslında şunu söylüyor. Kuantum fiziğinin aslında uyarlanmış bir hali, bilime dayanıyor. Çünkü artık şu ortaya çıktı ki bizler gözlemci olarak e, hayatımız üzerinde, daha doğrusu enerjinin üzerinde ve artık somut, yani madde dediğimiz hiçbir şeyin olmadığı, her şeyin enerjiden oluştuğu da yine kuantum fiziğini kanıtladığı bir durum. E, ve bizler de gözlemci olarak hayatlarımızı kendi inanç kalıplarımız, duygu kalıplarımız, düşüncelerimizle şekillendirip etkilediğimiz ortaya çıktı. Yani biz bunu danışanlara nasıl uyguluyoruz tabii ki? Şu anda hayatınızda hangi konuda sorun yaşıyorsanız, eğer işte ilişkiler, parasal sorunlar ya da sağlık sorunları, bunun arkasında diyoruz sizin anne karnınızdan on sekiz yaşınıza kadar neler yaşadınız? Yani nasıl bir orada yazılım programı oluşturdunuz? Temeliniz artık nasıl oluştuysa bina ona göre ortaya çıkıyor. O yüzden biz de Özlem Hanım, bizim yaptığımız uygulamada aslında kişinin o yazılım dediğimiz bilinçaltı alanına e, bakarak oradaki o yaşanmışlıkları dönüştürerek.
Yani sizin söylediğiniz o anne babadan benim de evliliğime yansımalar oldu, olumsuz.
Tabii çok
Yani aslında e, omuzumuzda yüklerle belki geçmişte yaşadıklarımız geçti diye düşünüyoruz ama geçmiyor.
yok.
Biz hayatımız boyunca onlarla birlikte yaşıyoruz. Ne zaman ki o yükleri atmak istediğimize karar verene kadar herhalde.
Kesinlikle, yani biz büyüdük artık o çocuklukta kaldı o anılın yaşadıkları diyoruz ama öyle olmuyor. Aslında bilinçaltı zaten geneller çarpıtır. Yani orada babaya duyduğu öfkeyi, işte belki ilk aşkından da hayal kırıklığına uğradı. Oradan da aldığı bilgiyi artık bundan sonra hayatında aslında gördüğü her erile karşı hisseder. Sadece eşine de değil. Yani en çok erillerle atışabilir, güçlü olmaya çalışıp mesela az, ben öyle derdim mesela güçlü bir kadın olacağım.
Bakar.
Hani asla e, kendime ezdirmeyeceğim. Çünkü anne de bunu görmüştüm, böyle olmasını istiyordum. Ama baktım ki bu da doğru bir şey değil. Tam tersi, erili hayat alanına almıyorsun ve kendi erilini güçlendiriyorsun. O yüzden biz şunu biliyoruz. Yani şunu yaşadım, deneyimledim ve binlerce artık danışanının üzerinde bunları gördük öğrencilerimizde. Ee, şu andaki sorunların hiçbiri şimdi de başlamadı. Daha önce ektiğimiz o kök inançlar, yani bizim aslında on sekiz yaşımıza kadar hayatla ilgili, kendimizle ilgili, karşı cinsle ilgili, parayla ilgili bir takım inanç kalıplarımız oluşuyor. Mesela ben değerliyim, ben değersizim, her şeyi kontrol etmeliyim, her şeyi mükemmel yapmak zorundayım çünkü aslında yetersizim, isteniyorum ya da istenebilmek için herkesin her şeyi olmalıyım gibi gibi. E bütün aslında program bunun üzerine e, oluşuyor ondan sonra. Biz kuantum düşünce uygulamalarıyla bu programı değiştiriyoruz. Program değiştirilince de zaten çıktılar otomatikman değişiyor.
Bir de şey dediniz hocam konuşurken, hani bilinçaltı, bilinçaltı temizliğe ihtiyacımız olduğunu nasıl anlarız?
Onu da şöyle söylüyorum ben. Çok güzel bir soru. Şimdi eğer bir durumla, bir duyguyla, bir olayla hayatınızda bir kere karşılaştıysanız hiç orada takılmayın diyorum yani.
Evet.
Ama eğer aynı olay ya da duygu ya da durum kişiler değişse de ya da aynı kişiye fark etmez, yerler değişse de, mesela bir iş yerinde çalıştınız ama hakkınızı alamadınız. Oradan ayrıldınız, başka bir iş yerinde başladınız. Orada da hakkınızı alamıyorsunuz. İki olmuş. Artık diyorum orada trafik o işaretlerindeki gibi, ışığındaki gibi e, sarı ışık yanmaya başlamış. Burada bir dikkat edeceğim bir durum var bak. Aynı olayı yaşıyorsun, yer değişti. Karşısında aynı duyguyu hissediyorsun. Haksızlığa uğramışlık.
Eğer üçten fazla olduysa artık kırmızı ışık yandı. Orada dur, orada bak de ki ben kişi değişse de yer değişse de aynı olayı, aynı duyguyu yaşıyorum. O zaman acaba bu bana bendeki neyi yansıtıyor? Sebep gerçekten orası mı ya da o kişi mi? Bunun gerçek sebebi içeride bir yerde nerede? İşte bunu bulup e, fark ederlerse ve dönüştürürlerse artık o duygu ya da durum neyse bir daha bir kısır döngü olarak karşılarına çıkmıyor.
Allah Allah. Bir daha karşısına çıkmıyor. Buna sen kendin karar vermen. Yani bu aynı zamanda mesela işle ilgili örnek verdiniz.
Tabii.
Özel hayatında sürekli aldatıldığını düşünüyor. Her ilişkisinde aldatılıyor.
Tabii.
Ya da hep sonunda mesela hüsran, gözyaşı döküyor.
Tabii.
Yani ben her ilişkimde artık sürekli bu gözyaşı dökmektense hiç ilişki yaşamayayım diyor belli bir yerden sonra.
Evet. Evet, evet, evet.
Bu, bunlar da geçerli mi aynı şey için? Kuantum.
Tabii tabii hepsi geçerli. Ee, hatta bizim bir yani mesela bir danışanımız geldiğinde şöyle söylemişti. Ya işte beş yıldır evliyim. E, ne yapsam da eşim bir türlü beni onurlandırmıyor. Yani beni görmüyor, beni yok sayıyor evin içinde ki hani saçımı süpürge ediyorum.
Değersiz hissediyor.
Yani şuradaki mendiline kadar ütülüyorum. Ama dedi bu ilk değil, benim ondan önce de evliliklerim oldu. Ben hep bunu yaşadım hocam. Hani ben ne neden böyle yaşıyorum ve baktığınızda da çok hoş, işte çok yetenekli bir insan, çok sevgi dolu.
Aa. Evet.
Ee, mesela bilinçaltı taraması yapıp aslında birçok kaydı çıkardığımızda hep sonuç yine çocuklukta mesela baba erkek beklemiş. Kız çocuk olduğu için zaten hiç görmemiş ve yok saymış. Ee, sonrasındaki süreçte bir erkek kardeşi olmuş. Tabii o bize bunları anlatmıyor çünkü bunun farkında değil. O işte eşlerinden bahsediyor ama biz bilinçaltında bunları buluyoruz ama aynen de öyle olmuş. Ve erkek kardeş zaten doğduktan sonra evdeki bütün özel şeyler hep ona. Yani et varsa erkek yiyecek, işte sen hani se- sebzeyi ye diyelim ki.
İlgi ona gitmiş. Ah ah ah.
İşte oradan ne kodlamış aslında, özellikle babayla yaşamış tabii ki bunu. Erkekler beni görmez, erkekler bana değer vermez, ben değerli değilim kodlaması oluşturup bunu hayatına yansıtıyordu.
Bu illa çocuklukta mı olmalı?
Bu genellikle anne karnından on sekiz yaş aralığında, anne karnındaki bütün verileri de alıyor.
Oo, anne karnı. E belki annem yaşadı. Soracağız. Belki benim haberim olmadan bir şeyler yaşadı da bana geçti.
O da çıkıyor. Bazı çalışmalarda çıkıyor, anne karnında çıkıyor.
Ay bir de ister misiniz öyle şey programlarda çıkıyor ya geçmiş şey, sen böyle kendinde bu duyguyu bir türlü bulamıyorsun bulamıyorsun. Annen yaşamış çıkıyor mesela.
Evet, anneden, evet. Çünkü anne ile bebek biliyorsunuz birbirine zaten bebek e, bir parçası gibi görüyor kendini.
Bağ var.
Hatta her doğum bir travmadır derler. Onun sebebi de bebek doğduğu anda anneden aslında ayrı olduğunu fark eder ve bir e, korku yaşar. Ee, anne hamilelik sürecinde hangi duyguları yaşadıysa özellikle eşiyle ilişkisinde ya da çevresindeki ilişkisinde aslında fetüs bunu otomatikman zaten hissediyor. Ama tabii ki her ruh bir, bir yandan da dünya üzerinde tekamül ediyor aslında, kendi gelişim yolculuğu var. Buna uygun olanları daha çok hani o algıda seçicilik deriz ya, daha çok benimsiyor ve bir strateji geliştiriyor.
Evet.
E, uygun olmayanları çok da sahiplenmiyor.
Ee, bilinçaltı temizliğinin bireylerin hayatındaki etkisi ne oluyor hocam?
Her alanda etkisi oluyor İlhan Bey. Ee, tabii ki en çok bize daha çok bizim gibi bayanlar başvuruyor ama o yüzden de ilişkiler alanı çok geniş e, olarak her konuda çalışıp dönüşüm yaşadığımız, gördüğümüz, tanık olduğumuz bir alan. Ama sadece o alan değil, yetenekler, yaşam amacını mesela hiç bil, bilmiyorum diye başvuranlar oluyor. E, parasal sıkıntılar yaşayan, neden sürekli aynı parasal sıkıntıları yaşıyorum diye gelenler oluyor. Sağlık sorunları sebebiyle gelenler oluyor. Çünkü onun da arkasında mutlaka duygusal ve düşünsel sebepleri oluyor. Ve ben şöyle diyorum zaten, tek bir konuda dönüşüm aslında olmaz. Hayat bütüncül bir iyileşmedir. O yüzden ilişki iyileştiğinde bu diğerine de yansır. Sağlık iyileştiğinde diğerine de yansır. Aslında toplu olarak hayatın her alanında dönüşüm yaşıyorlar.
Evet, o zaman egodan öze, benden bize. Ne demek istedik içindeki mucizede?
<chuckles> Evet, şöyle dedim, orada kapakta da yazıyor.
Bu ilk kitabınız mı?
Evet, ilk kitabım. O tam bir hani kuantum eğitim kitabı. Çok uygulamalar var içinde.
Kuantumla bilinçaltına yolculuk. Yani bu konuda hiç bilgisi olmayan bir kişi bir kitap, kitabı okuduğunda epey bir bilgi sahibi olabilir.
Evet. Evet. Birçok e, sorusunun cevabını bulacağına eminim. Çalışmaları yaparak da güzel dönüşümler sağlayabilirler. E, egodan öze dediğimiz, şimdi ego biraz hep şey zannediliyor. Sadece kibirli olmak, işte aşırı şımarık olmak, öyle değil. Aslında bu bilinçaltınızdaki o kalıplara göre güvende olmak adına geliştirdiğiniz her türlü strateji egonun bir parçası. Yani ego aslında biz olmayan tarafımız. Ne demek istiyorum? Aslında işte ben güçlü olmak zorundayım deyip elimi yükselttiğimde aslında egoyu çalıştırmış oluyorum orada.
Aa.
Evet, yani sen olmayan, çünkü özün der ki hayır, güçlü de olabilirsin, e, gerektiğinde ağlayabilirsin, gerektiğinde de gülebilirsin, hepsi doğal der. Ama ego der ki mesela orada hayır, ağlamayacaksın kimsenin arasında, işte ağlarsan zayıflık olarak görecekler.
Ama bunun adı tam olarak ego mu olur?
Bilinçaltındaki aslında kalıpların sonucunda oluşan bir kendini güvende tutma stratejisi. Yani ego bizim güvende olmamızla ilgilenir, kötü değildir bu arada, yani bizi hayatta tutmak ister.
Hayır, ego kelime olarak kendini böyle daha üstün görme, farklı görme anlamı ya.
Aynen öyle anlaşılıyor, değil aslında.
Şimdi ağlamayı içinde yaşayan, ağlamamak için tutan bir insan, ne bileyim ben öyle ego olarak düşünmem.
Değil.
İçine atan diye düşünürüm.
Ay, heh, işte değil mi? Ya da kendini yok sayan biri, çok mütevazi biri egosuz deriz. Hayır değil.
Evet.
Çünkü o da öyle gözükerek hayatta kalmayı, kendini sevdirmeyi ya da e, kabul görmeyi seçmiş olabilir. O yüzden ego konusu çok önemli bence de. Ego yani sadece şımarık olmak, kendini beğenmek değil. Özünden geleni ortaya çıkaramamak. Yani ruhunun sesini dinleyememek, ruhundan geldiği gibi davranamamak.
Nasıl dinleyeceğiz o sesi Anıl Hanım? Bize bir şey deyin ve biz o sesi duymaya başlayalım. <laughs> Lütfen.
<chuckles>
Yani biz sizinle tesadüf eseri değil. Ben böyle şeylere de inanırım. Bir mutlaka sebebi vardır bugün bir araya gelmemiz.
Evet, evet. Evet. Yani kalbimizin sesini dinlemek çok önemli Özlem Hanım. Burada aslında herkes kendi ruhunun sesini duyar ama bazen onu kısar ve görmezden gelir.
Evet.
Oysa ki Yaradan da bizimle hep oradan iletişim kurar. Ve burada en önemlisi bence kişiler her gün mutlaka bir on on beş dakika kadar sessizlik orucu derim ben ona.
inziva derim. Bir sesli orucu yapmalı. Kendi evinde, odasında yani. Özel bir alana hiç gerek yok. Ee, hiçbir müzik de çalmayacak. O sessizlikte gözlerini kapatacak. Göz kapanınca zihin devre dışı olur ve kalbini dinleyecek. Hiçbir şey konuşmasına da gerek yok. Bu sessizlikte ruhunun çağrısını duyacak. Çok da başta böyle olur mu diyorlar ama çok da güzel oluyor ve çok ruhu dinlendiriyor. Ve orada aslında önemli olan ruhumuzdan geleni yapmaya cesaret etmek. Başta düşeceğimizi bilsek de, korksak da, işte o değişim bizi ürkütse de, inanın o sesi, o çağrıya kulak verdiğimizde başta bazen biraz zorluk çeksek de sonrası mükemmel oluyor.
Evet, insanın içindeki sesi de bazen dinlemesi gerekiyor.
Ve
Yani kendi değerlerimizi bulmamız lazım. Yani benim ruhum neyi yapmayı seviyor, neyi yapmayı sevmiyor. Yani biri dünyayı gezmeyi çok severken birinin aslında evinde, işte bahçesinde oturmak onu mutlu eder. Ama eğer kişi kendi o özgün tasarımına, o parmak izine göre yaşamıyorsa, mesela aslında ruhu ona başka bir meslek söylüyor ama o bambaşka bir iş yapıyor ve kaybetmekten korkarak mesleğini değiştirmiyor. İşte orada hastalık da başlar, aslında bereketsizlik de başlar, birçok sorun başlar. İşte ruhumuzun haykırdığı kendi değer, kendi sevdiklerimize ait hissettiğimiz alanlara geçtiğimizde zaten kendimizi tanımış, dolayısıyla da özümüzü hayata geçirmiş oluyoruz.
Ay, ne güzel anlattınız vallahi. Şu anda ilk iş bugün hemen o bir sessizlik orucumu yapacağım.
Evet, o her gün yapılmalı.
Bir de ben onu şey olarak da severim. Kuş sesi, dalga sesi en sevdiğim şey.
Aa, tabii, tabii çok güzel eşlik eder.
Hani o, o ses beni daha da dinlendirir.
Evet.
Ara ara böyle bir gözümüzü kapayıp kendim içimize dönmemiz gerekiyor.
Dönmeliyiz kesinlikle.
Çok mutlu oldum sizi tanıdığım için gerçekten.
Ben de öyle, sizlerle olmaktan.
İnşallah hayat bundan sonra size tüm gönlünüzden geçenleri getirsin. Geçmiş gitmiş onlar zaten.
Teşekkür ediyorum. Evet, evet.
Kuantum size iyi gelmiş belli. Bundan sonra da daha da güzel gelsin inşallah.
Çok teşekkürler, sizlere de öyle.
iyi ki geldiniz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.